Arkadaşlar yepyeni videoya daha hoş geldiniz. Bugün ne yapacağımızı bilmeden videoya giriş yaptık. Carl, ne yapalım bugün?
Ya kardeşim sen önce bir lobime gelsene. Gel lobime gel. Gel gel, öyle olmayacak, gel.
Tamam. Ne?
Emrecan'ı lobime çekiyorum. Bir dakika sen gel oğlum. Ha ben misafirdim, pardon dur.
Tamam çek. Evet.
Ben geleyim, ben geleyim.
Gel gel.
Şimdi kardeşim biz hep böyle fake kız, fake kız, fake kız diye diye ortalıkta dolaşıyoruz. Ulan yanımıza var ya bir tane dişi sinek gelmedi ya.
Evet. Evet.
Şu lobiye ne zaman kız girdi hatırlıyor musun?
Ne zaman? Hatırlamıyorum. Olmadı öyle bir şey.
İşte yok yok olmadı. Bir videoda da kızlar olsun ya. Gerçek real real kızlar olsun ya.
Tamam. O zaman ben aslında ne yapacağımızı biliyordum. Seni bir tık trolledim diyebilirim.
Aynen.
Senin o zaman o...
Hemen bekle. Hemen bekle. Hemen bekle.
<laughs> Dur bir dakika. Ne yapacağımızı söylemeden önce like like.
Yo. Arkadaşlar lobimize girdik. Aşağıdan like'larınızı atın. Carl'a da sürprizim buydu.
Ne? Ben bir şey görmüyorum şu an.
Gel.
Neredeyiz? 8 ve 8 diyor. Ne oluyor lan?
Kızlar merhaba.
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 Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet. Atıyor muyuz VS?
İyi kanka, oturuyoruz, sen?
Bu konuşan kim?
İyi, ben de iyi.
Tabii ki
Simay mı? Konuşan?
Yok hayır. Ev sadece ben.
Efsane
Eftel ya. Peki Simay profildeki sen misin ya?
benim.
Ha, anladım. Yaş kaç?
19.
10.
19 yaşında tam ben.
Sen hey hey. İyi. Gayet iyi. Peki Eftelya sen?
Kardeşim.
Ya dursan oğlum, bir iki kelam etmeyelim mi?
Tamam evet buyur.
18 bende.
18. Şu Arap kim? Erkek mi o?
Aynen.
Arap Osman'ı.
Kız.
Peki bu kadar kızı siz Emrecan'ı tanıyor musunuz bu arada?
Evet. Emrecan <laughs> benden
Kardeşim sen. Hı.
Bana hiç bahsetmedi de.
Emrecan benden habersiz benim <laughs> fotoğrafımı video kapağına koydu.
Ya of.
Oo, çok bir tanışmışlık var Simay Hanım'la.
Hatta sen de vardın yanında.
Oo, ben niye hatırlamıyorum?
Bana
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
istek attın.
Abi bir şey diyeceğim.
İstek attın.
Ya ben görmemişimdir.
Ya Yasin, sohbet mi ediyoruz, video mu çekiyoruz kardeşim ya? Sohbetini yayından sonra edersin ya.
Çok özür dilerim. Pardon pardon. Oğlum ayda yılda bir dişi gördük. Dur da.
Oğlum bak burada kızlarla muhabbet bir dur ya. Bir video çekelim vallahi cıvıyorum bak.
Tamam özür dilerim.
Kızlara yürüyorum burada şey yap.
Tamam özür dilerim. Tamam şimdi hangi kızlar alıyorum ben?
Kanka sen bir ne yapıyorsun? Ya Yasin
Oğlum ne yapacağız?
O
yapma canım ya.
Tamam hadi anlat. Pardon anlat.
Of vallahi billahi ya. Kanka trolleme ya.
hayır işte.
Bak görüyorum kameradan seni.
Emrecan,
Trollüyor vallahi trollüyor.
Emrecan anlatmadım sana.
Hayır anlatmadım, ben onu sürpriz yapacaktım.
Yo anlattı anlattı ya. Ya şaka yapıyorum. <laughs> Tamam tamam. Tamam kardeşim ne yapıyoruz? <laughs> Ne yapıyoruz?
Kanka biz ikimiz olacağız. 4 tane kıza karşı vs alacağız.
Kanka benim mouse'um yok ama ya.
Nasıl mouse'un yok?
Ya oğlum kızlara mouse mu kaldıracağız?
Ya!
Ne kaldırıcı kanka?
Neye kalk? Nasıl kalkıyor?
Ben odayı kurmaya geçiyorum.
Tamam, <laughs> tamam, özür dilerim.
Elinize sağlık şimdiden kızlar.
Tamam geç geç. Eyvallah.
Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu güzel bir haber vermek için çok kısa bir süreliğine böldüm. Türkiye'nin en güvenilir, en uygun, en hızlı gelen UC'lerini almak istiyorsanız kardeşim hesap.com.tr'ye ulaşabilirsiniz aşağıya bıraktığım linkten. Artı olaraktansa bazı küçük kardeşlerimiz durum olmadığı için UC vesaire satın alamıyor. Gayet uygun UC'ler arkadaşlar aslında ama küçük kardeşlerimiz alamıyor. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Sağ üstten çekilişler kısmından kardeşim Carl dostumla hesap.com.tr'ye geri döndü. Geri dönüşünün şerefine özel çok güzel bir çekiliş başlatmışlar. Aşağıya bıraktığım linkten siteye kayıt olup hemen çekilişe katılabilirsiniz. Kaçırmayın kardeşim. Hesabınız fullenecek.
Kanka ben çok heyecanlandım.
Wow.
Oğlum ilk defa kız görüyorum.
Klasik.
Aa. Kanka ben BP'mi atabilir miyim kızlardan birine?
Hayır hayır hayır. Saçma sapan konuşma kardeşim.
Ya var ya. Oğlum çok heyecanlandım, dur.
Oğlum sakin ol lan.
Dur. Gel kanka. Gel gel gel. Gel. Bunlar sağlam oynuyor gibi duruyor he.
Evet. Hepsi birbirinden sağlam oynuyor.
Tamam, sorun yok.
Özellikle Arap isimli kız gerçekten sağlam.
Aa. Oo kardeşim, ben ufak bir hata yapmışım. Hemen onu düzeltiyorum. Tamam geldim. Geldim.
Ay Eftalya.
Oy oy.
Yasin biz nane yedik biliyorsun değil mi?
Ah!
Carl boku yedik biz Carl.
Şey dur dur dur, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Nasıl geliyorlar? Nasıl geliyorlar?
Öyle bir şey yok. Ben hallediyorum.
Finish yaptı.
Şimdi benim kimse kardeşime vuramaz. Bomba da atıyorlar. Oğlum bomba var mıydı?
Her şeyi atıyorlar, her şeyi. Var, her şey serbest.
Tamam bekle. Bekle. Beni bilmiyor. Bekle.
Zıplama bak yapınca sesin gitmiyor bu arada. Hadi lan.
Bekle. Bekle. Oo, oha, baktığı yerlere bak. İnfo aldığı yerlere bak. Oha. Emrecan bana güveniyor musun?
Güveniyorum.
Tamam ben de. Tamam baydım birini.
Helal. Helal. Helal.
<laughs> Çok heyecanlandım.
Son bir. Son bir.
Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Hangisiydi seni vuran? Hangisiydi seni vuran hangisiydi?
Hadi.
Seni vuran hangisiydi?
Hadi. Vur vur.
Bu. Bu mu?
Hepsini vur.
Bu mu?
Hepsini vur.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. Of.
Sen ne yapıyorsun?
Kardeşim beni böyle videolara çağır, tamam mı? Beni normal videolara çağırma da.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Of. Hadi Emrecan.
Elin ayağı titriyor.
Oğlum en sağdayım kanka, en sağdayım. En sağdayım. Tepeden mi gelecekler bunlar?
Burada hayır. Karşı evdeler. Karşı evde. Buraya oynamamız gerekiyor.
Karşıya mı? Tamam.
Evet evet.
Tamam koş koş, arkandayım. Ben senin supportunum kanka. Bana güven. Açını alacağım. Of of, Emrecan'a bak, örümcek adam oldu. İki kız gördü.
Yürü yürü yürü.
<laughs> Oğlum çok iyiydi. Kanka önümüze dikkat.
Ben en sola açılacağım. En soldan açılacağım.
Şu evde. Aa evde biri. Çatının üstündeydi.
Hepsi orada, hepsi.
Çatının üstünde. Kanka buraya 3x gider o zaman ya. 3 taktım.
Gider.
Oy.
Hanımın bir tanesi. Kanka gördüm birini. Bekle bomba alacağım. Hatta molotof atayım da biraz. O bomba geliyor. Hayır orada. Orada. Yaktım.
Kanka çok sağlam sprey atıyorlar. Gerçekten çok sağlam.
Bir tanesi harbiden öyle.
Sağlam.
Tamam baydım birini. Baydım birini. Bekle. Bunu oynamasını bekliyorum. Tamam sorun yok kanka. Boost'unu bas.
Neredeler şu an?
Boost'unu fırla.
Infom var mı?
Sağ bende. Lan. Ah.
Yapma be.
Simay vurdu. Simay vurdu. Hadi aslanım 1 ve 4.
Simay benim karım lan.
Ney?
Simay benim karım. <laughs> Şaka şaka.
Aa bana bakıyor. Bana aşık oldu galiba. Alo. Helal lan sana. He. Helal. Bir daha geliyor. Bir daha geliyor. En sağdan. En sağdan geliyor. Dikkat et. Hadi oğlum. <laughs> Yaptın onu. Yaptın onu. Yaptın onu. Öyle. Bir tane daha. Son bir. Son bir. Selam. Selam. İsminiz neydi?
May.
Simay. Simay'cım nasılsın? Aa.
Yürüme lan. Al.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz Yasin herkesi yürüyor yani.
Hayır kardeşim ne alakası var ya?
Dağ taşa uçan kuşa.
<laughs> Kanka karşımızdalar. Biraz ciddiye mi alsak Emrecan?
Evet evet. Biraz ciddi, vallahi ciddi.
He? Allah çarpsın ciddi. Gel. Gel oğlum gel. DB. Kanka burada karşıdan girecekler. Bilgin olsun. Çıkıyorum hemen. En üste aldım. Onlar da en üste çıkacak he. Dikkat et. O sen direkt karşıya mı geçtin? Geliyorum.
Ya benim eğimim çok kötü ya. Hadi lan.
Sana şimdi biz reziliz.
Biz gerçekten reziliz.
Biz rezil. Anzel burayı kessene lan.
Ama bir şey diyeceğim. Gerçekten güzel oynuyorlar. Biz kötü oynamıyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet evet. Harbiden güzel. Sadece biraz Elodog modunu açalım mı? Birazcık.
Kanka açmamız gerekiyor artık. Açalım açalım mı demeyelim, açalım hemen.
Tamam. Okey. Okey. Tamam.
O maç bu maç.
Okey sorun yok. O maç bu maç abi.
Mermi bile yemeyeceğiz.
Tamam. Arkadaşlar infoları aldık.
Evdeler.
Birinin SS'i var. Boost'unu fullesene. Kanka boost'unu fulle.
Nasıl gitmiyor mermi?
Bekle. Tamam birini baydım. Birini baydım. Oynuyorum.
İyi abi. Oynama oynama. Bir dakika oynanır mı?
Oğlum. Tamam. Biri yakında bir yerde he. Biri çok yakındaydı. Çok iyisin.
Bak sen paşama.
Nereye baydın?
Şurayı.
Nereye baydın?
Watch out!
Oyna, arabayla geliyorum.
Tamam. Açı alıyorum arabayla.
Tamam çok aceleci olma.
Arabayla. Özür dilerim. Özür dilerim Simay.
Ya Simay. Ya.
Ah kanka yardım. Yardım yardım yardım.
Aa sürünüyor. Nerede?
Yardım. Yardım burada bir yerde. Yardım lazım. Çok iyisin.
Baydım kardeş.
Candayım. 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 Çok iyisin lan.
Oynadım.
O zaman bu neydi sana gelsin.
Attın o neydi?
Allah!
Çok iyisin, kaçtı. Kanka molotof atıyorum oraya. Ha evde. Evde evde evde.
Flash'la kör edip bomba atmamız yok mu?
Ya da yumruklayalım mı? Yumruklayalım mı? Tava tava tava. Tava tava tava. O da molotof atacak.
Alo hanımefendi.
Ananı avradı.
Hanımefendi Eftalyanım yapmayın. Kar.
Eftelya Hanım gider misiniz? Atladı atladı.
Atladım. Helal lan sana. Çok iyisin lan.
<laughs> Helal lan. Helal lan bize. Uf çok iyiydi. Oğlum bu arada kızlar hiç fena değil he.
Değil mi?
Kur'an çarpsın hiç fena değil. Kanka burada aracı al direkt rush'la. Öne doğru. Öne doğru çık.
Araç yok, araç yok. Ne aracı?
Tamam dümdüz dümdüz devam et. Dümdüz devam et.
Burada bak M200'ü alacaksın, tarayacaksın.
M249 mu?
Ta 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 ta.
Tamam. Tamam okey okey. Öne doğru koşalım da şu tepeyi alalım. Tepe avantajı bizde olsun. Aldık galiba tepeyi. Sağa sola dikkat. Bomba yiyebiliriz. Bombaları bir uçuralım ya oraya. Sol aşağıdan gelebilir ha bir tanesi.
Ben de sol altı alırsam gelemez. Allah Allah.
Çok iyisin.
Ente muallim ve de ene muallim.
Çok iyisin. <laughs> Gel. Gel oynadım. Helal. Helal aslanıma. Aa burada. Vurdum. Ha Sima'yı baydım. Ah be Sima'yım.
Tamam.
Yumruk.
Yumruk atıyor, yumruk atıyor.
Aa!
<laughs> Özür dilerim. Hepsi bunun yüzü. Vallahi. Oh, bir şey de baydım. Nerede?
Son bir.
Nerede? Aa burada. Vur bunu. Vur bunu. Adamsın.
<coughs> Best o ya. Bana saldı.
Adamsın. Kardeşim ben saldım dedim. Kardeşim benim öncelikli tabii. Ben kız görünce sapıtmıyorum hemen.
Eyvallah eyvallah. Aa, bak.
İşte. Ben kardeşlerimi unutmuyorum ya.
Durum 4-1. Kızlara bir jest yapıp böyle ufaktan bir sayı salalım mı? Ne diyorsun?
Olabilir, olabilir, olabilir. Herkes sevdiğine vurulsun. Gel. <laughs> Aa, bilerek mi düştün?
Aa! Gel. Hayır hayır.
Oğlum ara açık ya. Enayi. Arası tam açık. Ben... Gel bakayım.
Helal lan Cengo. Ağzıma vurdu ya. Vurdu ya.
Abi. Ah lan. Neyse. Yabancıya gitmedik arkadaşlar.
Değil mi?
Biraz hard moda bağlayalım mı? Bagilerle rushlayalım mı kanka? Aç alalım. Aç alalım.
Nereden?
Aç alalım.
Açalım bir yer değil. Onlar oynayacak.
Tamam hayır bırak ben oynayacağım.
Tamam oyna.
Butonlarım bozmuş bile. Oynadım buraya. Bekle. Öne aldım bombalayacağım. Oynatma. Oynuyor.
Canım nasıl oynatmayayım ki? Çok iyi oynuyorlar ya. Ya.
Oğlum Emrecan. Yenilmeyelim lan.
Ay, ay. Yenilmeyiz kardeşim. 4-3 oldu durum. Hanımlar sakin olun. Biz geliyoruz. Gel buggy.
Aa.
Buggy'ye bin. Buggy buggy buggy.
Sen buggy'e bin.
Tamam.
Oy. Kanka ben silahlara dürbün takıyorum. Oy mini mi veriyor bu?
Evet mini. Oynamayalım bu arada, önümüzdeler hemen.
Birinin canı yok. Canı yok birinin. Oy. Fena tarıyor biri. Tamam. Safe'im, safe'im. Canım çok gitti lan. En sağ altı alacağım. En sağ alttan aç alacağım.
Okey okey, sendeyiz.
Bekle. Alta gidiyorum.
Smokluyorum, önüme oynayacağım.
Tamam ama bana support atman lazım ha. Baydım birini. Simay gitti. Allah belanı vermesin. Bu da gitti. Bu da gitti. Oğlum 2 dakika. Helal lan sana. İşte bu.
Eftal ya ya ya.
Best du. Best du. Kardeşim benim be.
Bu arada bu VS'den sonra bir VS'miz daha var, haberin olsun.
Şimdi. Tamam, sorun yok. Sorun yok. Ağlama. Ağlama gel. Ben bunları uzaktan bir.
Arkadaşlar siz de aşağıdan like'larınızı atın. Böyle serilerin gelmesinin devamı için.
Ha.
Gelsin kardeşim. Gelsin kardeşim, gelsin ya.
Ben bak tek başıma bir orduyum.
Support'um, yürü yürü.
İzle. Tamam, yürüyorum. Yürüyorum. Güveniyorum sana.
Canı bir.
Ah, baydım bunu. Simay'ı vurdum.
Boom.
Patlatsana. Patlat patlat. Patlat. Oyna. Oyna oyna.
Yapma. Kanka sendeyiz. Helal lan sana. Son bir. Kanka iyi oyuncu. İyi oyuncu.
Bak benim
Lan!
Ah, ah.
oluyor.
Tava mı yedin? Ha, ses almak istiyorum bunu. Utanmaz herif seni.
Ben olur öyle şeyler ya. Biliyorsun. Normalde Allah belanı vermesin.
Yazıklara. Yazıklara.
Gel.
Gel buraya alalım.
Tepe al. Tepe al.
Buradayız buradayız. Kal burada.
Tepe al ya. Çıkacak biri. Kanka. Sana bir şey diyeyim mi? Ben karşı tepe alayım mı? Karşı tepeyi.
İstediğin yere al. İstediğin yere al.
Tamam.
Yere al.
Sen burada kal. Burada kal. Burada kal. Bekle, ben hallediyorum. Sen burada kal. Çok iyisin. Öne araç attım. Öne araç attım.
Bir nak daha verecektim. Veremedim. Veremedim.
Baydım.
İyisin.
Baydım. Nerede bu?
İyisin.
Oy. Dışarıda dışarıda vurdun onu.
Çok iyiyim lan ben.
Çok iyi. Oy. Hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Reisim döktürüyor döktürüyor, daha ne yapsın?
6-4.
Şimdi 6-4 hallettik ya. Vektörümü taktım. Hop.
Hangara doğru oynayacağım ben.
Tamam, sen hangar oyna. Sen hangar oyna.
Aa, önümde adam var. Yani kadın var. Kadın var. Adam derken kardeşim ne oluyor?
Bayıldı.
Allah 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 belan.
Bak.
Ne oldu?
Arkadaşlar kaskımı gördünüz. 2 S attı.
Ne oldu?
Kardeşim bu kızlar hile mi kullanıyor? Ne kullanıyor?
Ne oldu? Bana söyle. Bana söyle.
Öldüm. Bayıldım.
Arkadaşlar. Tamam sorun yok. Şimdi bendesiniz. İzleyin. Simay izle. İzleyiciler de izlesin.
Carl bana tavaya geldi. Hayır. Bak.
Yemin et.
O yumruğu atma bana. Atma. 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 Kardeşim benim attırmadı tavayı. <laughs>
İşte geldim. Bırak.
Ya, hadi. Beni al.
Bırak, dur dur.
Beni al. Beni al. Beni al.
Tamam. Geldim. Geldim. Bir geliyor. Bırakayım mı?
Yok. Yerli.
Aa, ama var ya Emrecan, Emrecan.
Güzel oynadılar.
Kızlara niye bayılıyorsun Emrecan?
Kızlara niye böyle ya?
Allah Allah.
Onlar tepede. Burada kalalım.
Burada mı kalalım? Tamam.
Evet evet burası iyi.
Kanka bu arada sana bir şey diyeyim mi?
De.
İyiler, iyiler maşallah maşallah.
İyiler değil mi?
Nazar değmesin. Nazar değmesin. Vallahi çok iyiler. Birinin kafayı gördüm. Of. Simay benim karım. Simay benim karım. Simay. Simay, Simay, Simay. Oynadım, oynadım, oynadım.
Öyle oynanmaz bence.
Kardeşim.
Bir tık dikkatli ol. Supportundayım ama.
Aa, bu kız çok güzel sprey atıyor bu arada. Onu fark ettim.
Elif mi? Evet.
Elif. Ne?
Elif ismi.
He pardon. Tamam ben bir an dedim kızlarım karıştırıyor.
Nasıl bakıyorlar?
1v4'ü at. Ne istersen. O 1v4'ü at ne istersen.
Ciddi misin?
Evet ne istersen.
<laughs> Nasıl bakıyorlar? Abi oraya zoom atarsın.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Aa!
Yazıklar olsun sana. Kaç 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 kaç.
Berabere.
Berabere mi?
Berabere mi?
Artık ya tamam kızlar artık şans verdik yeterli bence.
Ya tamam, kızlar artık şans verdik, yeterli bence.
Ne diyorsun?
Ne diyorsun?
Yani katılıyorum sana, evet.
Ya yeterli arkadaşlar. Biraz dedik ki biraz gır gır şamata olsun dedik ya. Değil mi? Öyle dedik.
Evet yan binayı oynamamız lazım.
Oynuyorum. Onlar da geliyor. Yardım yardım yardım. Ay. Ay. Ay.
Finishlerini çek. Çek.
<laughs> İşte bu, işte bu. Of. Çok güzel oynadım.
İşte benim dostum.
Simay'ı yumrukladım. Simay'ı yumrukladım. Hadi beyler hadi. Arkadaşlar tamam gır gır şamata dedik be.
Simay büyük ihtimalle evde protez tırnaklarını söküyor şu an.
Abartmayalım fazla. Oo Simay ne diyor bu? Simay bilmiyor ki oğlum.
Dur burada dur. Dur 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 dur.
Oğlum rahatta kal lan.
Arabayla oynarlarsa kimin vuracağını görürüz.
Oy acı sen çık sen çık. Sen çık.
Sen çık, sen çık, sen çık. Sen öldün muhtemelen. Sağ alt var, sağ alt var. Dikkat et.
<laughs> Ben nasıl böyle gaza geldim? Dördünün arasından geçtim.
En sağ alttan oynuyorum. En sağ alttan oynuyorum. En sağ alttan.
Canım dördü de orada desem inanır mısın?
Sen altı, sağ altı bırak. Sağ altı bana bırak. Sağ altı bana bırak.
Benim geliyor.
Açısı yok. Açısı yok bende. Gördüm. Vurdun onu. Helal. Vurdun onu da.
Vuramam. Bomba nasıl patlıyor ya içimde. Helal lan.
Bekle.
Bas lan.
Last gördüm. Arabanın orada. Arabanın orada tutuyorum seni.
Tamam bırak, birebir takas yapalım. O arkadaşını kaldırsın, sen beni kaldır.
Tamam. Okey. Okey, okey, okey. Ama o muhtemelen anca gitti. Biraz bekle. Biraz bekle. Bekle. Aa, oynuyor. Helal. Helal. GG. GG. Ya ciddiye mi alalım arkadaşlar?
Büyük hata, büyük hata.
Anlamadım ki ya. Ne?
Zıplatayım hepiniz tek tek.
Ha, vallahi billahi ya. Sardı.
Kazandık.
Güzeldi. Güzeldi bu arada. Of of.
Kızlar gerçekten elinize sağlık.
Çok iyiydiniz. Çok iyiydiniz vallahi. Adeta şaheser.
<laughs>
<laughs> Gel, ben hepsini ekledim mi? Galiba eklemedim. Beni lobi alsana kanka onlarla. Ekleyeyim hepsini. Sen şey yaparken ben dondurmamı alayım mı?
Dondurmanı kameraya karşı alarsan sevinirim. Şimdi Mişa'ya istek attım.
Bir dakika.
Eftale'ye attım.
Biraz sıkıntı oluyor benim için ya.
Sima'ya attım.
Ve tava atıyor, yumruk atıyor.
Ben sevdiğimden ya.
O zaman ikinci vs hazır mısınız? İkinci VS'den haberiniz yoktu ama ikinci bir VS'miz daha var. Bu sürpriz.
Kız çıktı.
Atarız abi.
Sürpriz.
Sadece M4 TDM'de kaymasız.
Sürpriz.
Hazır mısınız?
Kız çıktı kız. Hazırım.
Gelir. Beni bekleyin dedi, bekledim.
Geldi.
Arabik.
Simay bana niye istek attın ya?
Seni çok seni çok sevdim.
Lan kendin attın değil mi?
Ya
Evet, evet.
Ben senin ciğerini bilirim.
kabul etsene isteğimi ya. Kabul et. İsteğimi kabul etsene.
Yok, ben isteğini kabul etmedim ya.
<laughs> Neden?
Hadi hadi kuruyorum ya. Arkadaşlar görüyorsunuz maçın lobiye geldiğimiz andan.
<clears throat> Tamam neyse sonra. Sonra.
Lobide, burada. Bu ne flörtöz bir insan ya.
A few moments later.
Evet arkadaşlar TDM'imize geçtik. Carl'la birlikte ilk el kızlarımızı gerçekten ağlattık kardeşim.
Ben SKS çekebilir miyim?
Yok SKS değil, M4 kaymasız. Kaymayı kapat, koymaya geliyoruz.
Peki.
Yok kızlara bunu desek bir tık ayıp olur mu?
Ney? Ney? Ayıp olur tabii.
Olur olur. Bir tık ayıp olur.
Hayvan herif. Hayvan herif.
<laughs> Hayvan herif.
Arkadaşlar hanımefendilerle birlikte çok güzel bir vs atacağız.
Fake, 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 fake.
Yok, yok, yok.
Nasıl yok? Nasıl yok?
Yok, vermem. Kız atacağım.
Tamam, tamam.
Tamam, kız atacağım. Hayır, sol bende.
Sağ bende, sol.
<laughs> Sol kulaklığım yok ama sol bende.
Hiç sıkıntı yok. Önemli olan kulaklık değil, oynayış.
Oy iyi dedin kral. Keşke sen olsam. Keşke.
Kaçtım. İlk kill aldım, hemen çıkıyorum.
İkinci kill aldım.
Oy biri susturucu susturucu kullanan kim?
Büyük ihtimalle Mişa'dır. Hayır Simay.
Tamam tamam. Tamam Simay. Dikkat et, dikkat et.
İlk kill'i verdim arkadaşlar maalesef ama sıkıntı yok. Kazanacağımızı düşünüyorum ben.
Bağıra bağıra ben game diyor.
Ben mi?
He.
Allah kahretsin seni.
Oy. Atacağım kitlere gidiyor.
Aa Eftalya korkuttu beni. Tuttu beni. Vallahi korkuttu.
Oy. Eftalya neymiş lan kanka öyle? Eftalya.
Bir gün kız çocuğum olursa ismini Eftalya koyacağım.
Oha. Kız çocuğum olursa ismini şey koyacağım. Asena.
Oy Asena Asena. <laughs> Ben de Bozkurt koyacağım.
Oy Asiye lan Asiye. Asiye Enay.
Bozkurt koyacağım ben de.
Boss. Oo Bozkurt Bozkurt. <laughs> Bozkurt Bozkurt.
Bozkurt değil lan, Bozkurt. Bozkurt.
Anladım anladım lan. Kızlar selamlar.
Bu taktiği de herkes bilmez.
Kaysak mı ya? Şey kaysak mı cidden?
Kızlar ne haber ya?
Oy. Mişan'ın aklını aldım az önce. Şimdi 11'e 5. Birazcık zorlanıyorsun gibi hissettim.
Ben mi? Hayır tabii ki ya.
Baba bomba atıyor Simay. Ya Simay.
Oyunu kurallarına göre oynamıyor arkadaşlar. Bir tık haksızlık yapıyor ama.
Burada önüm.
HS'si var.
Oğlum ölmüş. Biri solda. Solu.
Ne oluyor?
Çektim. Misa vurdu beni. Misa vurdu beni. Misa vurdu. Kardeşim Misa'yı al.
Yuh çavo ne yaptın?
O Çava ne yaptın diyorlar. Ya Simay tam bot ya. Baba yelek alırken yakaladım. Yelek alırken yakaladım.
<laughs> Hangisini?
Eftalya aynı.
Yazıklar olsun ya Eftal ya. Eftal ya. Eftalya'nın cezasını keseceğim ben.
Ben cezasını kesiyorum. Ben cezasını kesiyorum.
Kanka sayı verme, 28 yapalım.
Kanka tamam. <laughs> Tamam. Geldim geldim. 20'ye 9 da iyi bence ha.
Ne iyi bir skor. Ama bizim avantajımızı söyleyeyim mi?
Kanka vur onu vur onu cana. Aldım onu da. Ön.
Nasıl can zamana 2 YS?
Ananı. Altıma sıçtım. Kanka ortada solda. Ortada solda vur onu. Tamam çıktım.
Buna sen hazır mısın bilmiyorum ama tüm Türkiye hazır. Hazır mısın? Hazır mısın?
Türkiye hazır. Peki sen?
Sadece ölüm duyurusuna bak.
Vur onu, vur onu. Vur onu.
Oğlum kayma açmış biri.
Nerede?
I need a weapon.
Pompalı.
Tamam. Hazır mısın? Hazır mısın?
SKS mi?
Hazır mısın?
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapma.
Çektin mi?
İzle.
Şaka değil. Helal olsun lan sana.
İzle. Ya.
Bu adam kim? Babamda telefon numarası var ama aramıyoruz.
Şef. Şef bu adam kim şef? Şef.
Kanka çok haksız rekabet oldu ha.
Şef bu adam kim şef?
Çok haksız rekabet.
Yani şef oynayalım mı illa şef?
Durdurulamıyor, durdurulamıyor.
Adeta canavar gibi. Adeta canavar gibi.
Şunu çekelim illa. Ya bomba ne ya Eftel ya?
<laughs> Kız bana sinirlendi. Kız vallahi sinirlendi.
Eftel ya tam bir botsun ya. Kanka son 3 sayımız çok sakin kal. Son 2 sayımız sakin. Son sayıyı ben alabilir miyim? Son sayıyı.
Al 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 al, al sen de. Bu Arap var ya, bu Arap gacı çok fena ha.
Gel kardeşim sakin kal.
Öyle böyle değil.
Elime bir ıslak sopa verecekler. Bir de aynı odaya koyacaklar o araba var ya.
Vur bunu vur. Allah belanı çıktım.
Vuramıyorum. Yok.
<laughs>
Geliyor.
Oğlum bu ne?
Geldi babacım.
Helal. Helal.
Geldi geldi.
Helal. Helal. Of çok iyiydi la.
Galibiyet böyle alınır. İyiyiz babacım.
Of.
Biz bu oyunun ustalarıyız.
Şey ben abi mahallenin abileri. <laughs>
Ama gerçekten hepsine teker teker tavuk atmak istiyorum.
Çok iyilerdi ya. Sırf oda kurmak için ekledim ama şimdi sileceğim az sonra.
Elinize kolunuza sağlık. O zaman bu sefer ciddi bir konuşma yapalım. Son konuşma. Vedalaşalım artık.
Aynen.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Tamam. Videoyu kapat da şey konuşalım.
Turşihan koş bir tanem, rızık zamanı.
Elinize sağlık da ya, ayıp oldu.
Ayıp oldu abi. Pompalı çektiniz de.
Ayıp oldu.
Şimdi abicim öncelikle senin eline sağlık.
Ama yumruk attın abi.
Arap Osman.
Özür dilerim.
Dedim ben.
Arap Osman şeyi bozdu. Neyi? Adaleti bozdu.
Neyi?
Haksız mıyım?
<laughs>
Normalde adaleti sağlardı.
Arap Osman. Eftalya bir şey demek istemiyor musun? Pompalı çektin. Evet, Eftalya yorumsuzmuş.
Bence sadece tava oynayalım.
VS'lerimiz bitti.
Evet ya.
Tava olsun.
Üçüncü bir VS isterlerse
Bence şöyle yapalım. Siz bizim hayatımızla oynayın.
Bence sadece tava.
sadece tava diyorsan arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Eğer isterseniz gerçekten bu kadroyla tekrar bir VS daha atarız. Belki bu sefer farklı bir şeyler yaparız. Olur mu?
Atamam abi atamam. Ben kız arkadaşımdan zar zor izin aldım.
<laughs> Ya sus ya. Yalancı herif.
Neyse ben hemen geliyorum. Elinize sağlık. Böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Carl'ı görüyorsunuz. Carl hala kızlara yürüyor lobide. Bak ben çıktım.
<laughs> Hayır ben ne alaka? Ne alaka?
Abi ekrana koyarsın, hala kızlara yürüyor. Vallahi utanmaz.
Nerede? Nerede? Nerede?
Heh, tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da yazın kardeşim böyle vs atalım mı? Carl, aklıma bir fikir geldi.
Heh.
Gerçek e-sporcularla vs attığımız bir video yapalım mı? Biz ikimiz takım olacağız.
Olur, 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 olur.
4 e-sporcuya karşı. Atarız. Sıkıntı yok.
Olur, atarız. Ama çok hard oynamamız lazım ha, ciddi.
Oynarız. Hardcore.
Eyvallah.
BDSM.
Eyvallah baba. Eyvallah.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay.
Bay bay.
Abone olun.